Beyler herkese selam. Ben Mamo. Bugün size Skyblock'ta nasıl kasılacağınızı anlatacağım. Ee, mesela demir farmında kasılabilirsiniz. Ee, buraya işte böyle Mamo yazarak. <clears throat> Stoklarımız var. dört tane spawner var zaten yukarıda. beşinciye kasacağım. Allah'ın izniyle. Böyle demir blok ee, yapıp satabilirsiniz. Ee, ikinci taktiğimiz var. Yine slash is w king. Buraya geliyorsunuz bak. Zaten direkt önünüzde olacak Pigman Farmı. Buraya giriyorsunuz. Bazı yamyamlar buraya stoğu bitiriyor hemen iki dakikada. Kaç yapmış ama bu bayağı pahalı yapmış. Bunun niye şey yok ya? Neyse. Siz bunu böyle yapıp e, satabilirsiniz. Mesela abi stok niye yok ya? Neyse. Siz buradan demir blok falan, demir blok ne ya? Altın blok yapıp satabilirsiniz. İkinci, üçüncü olarak slash oy ver yapacağız. Buraya geliyoruz. Buradan eee Craft isminizi yazacaksınız. Geldi zaten. Oy anahtarı elinize gelmezse slash oy ver tekrar yazacağız. Slash spam. Bakın. Eee, burada bir kutu var. Bunu açmanızı tavsiye etmiyorum. Bundan gelebilir sadece. Spawner falan boş iş, onlar gelmeyecek. Mistik kutu anahtarı hiç gelmez spawnerla beraber. Bunlar boş. Buraya slash is w hobby yazıyorsunuz. Hobby'ye satabilirsiniz bunları. Hobby'ye de reklam oldu. Oy kutusu anahtarı altı yüz K'ya sattık. Şimdi ee, başka mesela şuradan bir demir kılıç alırsınız. <clears throat> Demir kılıç aldıktan sonra zaten oradan e, mesela ne basarsınız? Ee, kırılmazlık üç falan, setlere falan basın ya. Kılıca basmayın. Set yapın. Sete basın. Koruma dört, koruma falan alabilirsiniz aslında. Keskinlik üç. Ganimet varmış. Bunları yapabilirsiniz mesela. Onlardan çok örnek vermeyeceğim. O işe ben hiç bulaşmayayım. Ee, başka ne yapabiliriz? Mesela slash spawn. <clears throat> Bir dakika, bir laga girdi. Evet.
Alo.
Kaan, bir dakika, videodayım. Şimdi arkadaşlar e, mesela şöyle bir farm yaparsınız. Bu farmın zaten videosunu çekeceğim.
Oğlum niye olmuyor?
kırk k falan bir sene veriyor oranında. Fakirseniz öyle bir şey yapın. Göstereceğim ben size zaten yapılışını. Yapamayanlara yardım ederiz. Sıkıntı yok o konuda. Da benim size tavsiyem demir yerinde kasılmak. Altın yerinde de kasılabilirsiniz. Dediğim gibi oy sandığını açmayın. Setlere zaten set mesela ee, P dört set, P dokuz set falan yapabilirsiniz. Yapıp satsanız, satsanız işin ucunda nereden baksan bir on on beş milyon para var. Da, belki de daha fazla.
Harbi mi?
Ee, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Abi niye olmuyor?